Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LPS POLLY TV kanalından Rarity. Bugün sizlere arkadaşlar bir kendin yap videosu çekiyoruz. Kendin yap videomuz şöyle. Bugün sizlerle birlikte çekmece yapacağız arkadaşlar. Çekmecemizi nasıl yapacağız? Malzemelerimizi size gösterelim. Şöyle iki tane çikolata kutusu. Şöyle reklam <laughs> vermeyeyim. Ya iki tane. Bunları kibrit kutusu olarak da olabilir. Şöyle açılıp kapanabilen iki tane şey lazım. Çikolata kutusu. Renkli bant lazım. Şöyle renkli bant. Bantlar. Desen de yapabilirsiniz. Uhu lazım veya pirit fark etmez. Ve ayrıca da isteğe göre sticker olabilir. Şimdi arkadaşlar hemen yapmaya başlayalım. İlk önce arkadaşlar şunların ikisini şuraya şöyle biraz uhu süreceğim. Şöyle sürelim. Şöyle arkadaşlar süremedim hala. Oldu herhalde. Evet arkadaşlar, bir de bu uhu olduğu için çok fazla sürmeye gerek yok. Şunu kapayalım da. Şöyle arkadaşlar ikisinin de aynı boyutta olmasına dikkat ederseniz daha iyi olur. Evet arkadaşlar, şu ikisi şöyle birleşecek durumda yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar böyle oluyor. Şu renkli bantları arkadaşlar farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Ama bence en mantıklı kullanım burada arkadaşlar renkli bantlar kesmek için makas kullanabilirsiniz. Evet. Şu parçası kötü. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle ucunu açıyorum. Şuradan itibariyle yapıyorum şöyle. Şöyle göstereyim.
Şöyle gide gide şöyle kaplıyoruz. Şöyle kaplıyoruz.